Selamun aleyküm. 2000 model Şahin IE. Araba normalde enjeksiyonlu ama karbüratörle çevirmişler. Şimdi bu arabanın karbüratörünü sökeceğim. Arızasını gösterelim. Şimdi araba gaz konumunda, benzin alalım. Şimdi çalışması normal rolantide. Araba benzin damlatıyor. Bu giderilecek. Bir de şöyle gaz verelim. Bak araba gaz verince gaz yemiyor. Bak ani gaz verdiğimde o gaz yememesinin sebebi şamandıra ayarının çok düşük olması. Ne yapacağız? Bunu açacağız. Açacağız. Bu gözükmeyecek şu yarım ay hilalinin olduğu yer. Evet. Ne oldu? Bir karbüratörümüz daha sağlığına kavuştu. Arabanın çalışması bu şekilde. Bu enjeksiyondan dönme olduğu için depodan pompalı. Depodan pompalı olduğu için basıncı yüksek geliyor. Dolayısıyla şamandıra taşırma yapıyor. Böyle bir sistem yaptım. Sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bir gaz yemesini de gösterelim. Bu araba gaz yemiyordu videonun başında. Şöyle bir daha gaz yedirelim. Bir daha. Gaz yemesi de bu şekilde. İşte gaz vermeden marşını gösterelim. Stop edelim. Araba çalışması bu şekilde. Sahibi güle güle kullansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.